Merhabalar, bu haftaki T E B Yatırım YouTube serimizde tüm araştırma ekibimizle birlikte birinci çeyrek bilanço beklentilerini konuşacağız. İlk olarak emtia bazlı şirketler, havacılık ve taahhüt segmentine ait şirketleri konuşmak üzere Erdem'le birlikteyiz. Erdem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle demir çelikle başlayalım istersen. Bir tane şirket bilançosunu açıkladı, Kardemir. Kardemir'in beklentileri nasıldı, gerçekleşme nasıldı, Ereğli'de nasıl bir görünüm beklerdin?
Hı hı. Öncelikle Kardemir'le başlarsak pazartesi günü yaptığı açıklamada beklentilerimizi operasyon olarak oldukça paralel. Net kar tarafında bir miktar daha üzerinde ama orada daha çok iştirak gelirlerinin e, elde edilen temettü gelirlerinin bir miktar üzerinde gelmesiyle gerçekleşti. Biz çelik sektörü için e, dördüncü çeyrekte dördüncü çeyreğe göre daha biraz daha zayıf bekliyoruz. Artan maliyetler, enerji maliyetleri, kömür maliyetleriyle beraber bunun yansımasını birebir neredeyse Kardemir'de gördük.
Ki dördüncü çeyrekte çok kuvvetliydi aslında.
Evet, evet.
Çok kuvvetli bir bazdan.
Tarihin en iyi e, çeyreklerini e, görmüştük dördüncü çeyrekte. Şimdi birinci çeyrek biraz daha dengelendiği dönemine giriyoruz. İkinci çeyrekte tabii bunun daha da artmasını, özellikle Rusya gerginliğinden sonra ürün fiyatlarının arttığını ve karlılığın çok oldukça iyi görmesini bekliyoruz. E, Erdemir'de e, çarşamba günü açıklamasını bekliyoruz. Orada da benzer Kardemir'in e, kalite olarak benzer nitelikte sonuçlar açıklamasını bekliyoruz. Bizim genel olarak baktığımız zaman e, daha e, daha az çekici ama ikinci çeyrek e, güçlü performansına yakınsadığımız dönemde nötr e, hisse performansı yaratmasını beklediğimiz finansallar burada.
Yani aslında ikinci çeyrekler birinci çeyreklerden daha iyi olabilir ama birinci çeyreklerde kötü diyemeyiz. Özellikle yıllık bazlı karşılaştırma anlamında.
Evet.
Bir de havacılık sektörünü konuşalım istersen. E, Türk Hava Yolları, T A V, Pegasus takip ettiğimiz hisseler. iki bin yirmi birde bir toparlanma yaşamışlardı, çok kötü bir iki bin yirmiden çıkıp. Bu sene nasıl bir ilk çeyrek bilanço beklerdin?
Hı hı. Öncelikle birinci çeyrek mevsimsel olarak havacılık sektörü için off, e, düşük bir sezondur. Buna baktığımızda biz aslında birinci çeyrekte bütün yılı değerlendirmemiz zor. Ancak e, yine ayrışan noktada baktığımız zaman Türk Hava Yolları yine kar yaratırken T A V ve Pegasus düşük mevsimsellikten dolayı zarar açıklayacak.
Hı hı.
E, öyle açık, açıklamasını bekliyoruz. Yine biz e, Perşembe günü e, Türk Hava Yolları'nın açıklamasını beklerken dokuz Mayıs'ta da Pegasus'un e, açıklamasını bekliyoruz. E, genel olarak baktığımız zaman havacılık sektörü e, hem pandemi toparlanmasına ya, gelirken hem de Rusya-Ukrayna gerilimine rağmen hem yolcu büyümesine hem de karlılık anlamında iyi bir momentumda. Bunun korunmasını özellikle ikinci çeyrekte devamını e, biz bekliyoruz.
Anladım. E, böyle hızlı hızlı gidiyoruz ama e, çünkü çok fazla şirket var konuşacak. Tüpraş ve Petkim'le ilgili görüşleri nelerdir? En son bir Tüpraş raporumuz da var. Belki ondan da bahsetmek istersin.
Evet, son olarak Tüpraş'ta biz al önerimizi tut önerisine indirdik. Burada Önemli olan şey enerji maliyetleri. Enerji maliyetlerinin çok ciddi oranda arttı ve Tüpraş'ın finansallarına birinci çeyrekte dahil olmak üzere yansımasını bekliyoruz. Ürün karlılıkları inanılmaz yukarıda veya tarihi seviyelerde gidiyor. Bunun da kalıcı olarak devam etmesini biz öngörmüyoruz.
Ürün karlı derken Tüpraş özelinde dizel.
Dizel, dizel, jet yakıtı ve e, diğer ürünler diyelim. Asıl dizel ve jet yakıtından bahsediyoruz. Bunlar e, devam etmesi biraz daha güç seviyelerdeyiz. Bu böyle olduğu sürece de bizim birinci çeyrek biraz daha sönük olacağı, ikinci çeyreğin çok iyi olduğu ancak ondan sonraki dönemin e, zayıfladığını düşünüyoruz.
Önemli şirketlerden gene altın madenciliği yapan Koza ve Koza grubu diye konuşalım. Onunla ilgili bilanço beklentileri nasıldır?
Açıkçası beş Mayıs'ta açıklamasını bekliyoruz finansallarını. Altın üretiminin azaldığı ancak küresel altın fiyatlarının yükseldiği, T L'nin zayıfladığı bir ortamda yine müspet sonuçlar, olumlu sonuçlar olmasını bekliyoruz. Bir de şirketlerin taşıdığı dokuz milyarın üzerinde net karla önemli finansal gelirlerle beraber, net nakitle, evet, net nakitle önemli e, net karlar elde etmesini bekliyoruz.
Net nakitle değil mi? Anladım. Ee, sende çok fazla şirket var. O yüzden çok kısa kısa belki Aselsan, Otokar, Enka, Tekfen konuşursak.
Genel olarak baktığımız zaman bu her hissenin de nötr etki yaratmasını beklediğimiz hem mevsimsellik etkisiyle Aselsan ve Otokar'ın zayıflamasını, e, taahhüt grupları ise e, taahhüt grubunda Tekfen'de biraz daha taahhütten dolayı kaynaklanan iyileşme ancak e, gübre tarafında nötr bir performans. Enka tarafında da Rusya etkisinin, olumsuz etkisini küçük de olsa birinci çeyreklerde yansımasında daha nötr e, reaksiyonlarda açıklanacak finansallar bekliyoruz.
Şunu da hatırlatmakta yarar var. Tekfen'in dördüncü çeyrek bilançosu oldukça aslında e, kötüydü.
Kötüydü.
Birinci çeyrekte bir toparlanma bekleriz. Aselsan ve Otokar için aslında uygun çeyrek bu değil. Biraz daha dördüncü çeyrek onların en güçlü oldukları çeyrekleri.
Kesinlikle.
E, Enka'da Rusya operasyonlarından bir zayıf zafiyet olabilir. Çok teşekkür ederim Erdem.
Rica ederim.
Şimdi de tüketici odaklı şirketlerin birinci çeyrek bilanço beklentilerini konuşmak üzere Evren'le birlikteyiz. Evren, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, seninle bir önceki yayınımızda enflasyon ve enflasyonun şirket karlılıkları üzerindeki etkisinden bahsetmiştik. Perakende sektörü enflasyonla en ilişkili olan sektör. Bu um, şirketlerin BİM'in, Migros'un birinci çeyrek bilançoları nasıl bekliyorsun?
Ee, dediğin gibi evet, enflasyon pozitif etkileyecek satışları. Ancak maliyet artışları biraz daha hızlı olabilir bu çeyrekte. Özellikle personel, e, lojistik, doğalgaz ve elektrik maliyetlerindeki artış marjları bir miktar negatif etkileyebilir ama enflasyondan olumlu etkilenecekler. Bu da karlara yansıyacak. Ee, geçen sene Migros'ta bir tek seferlik kar vardı. Ee, o olmayacak bu sene. O yüzden yıllık bazda düşüyormuş gibi görünüyor. Ancak çeyreklik bazda ciddi bir büyüme var. E, BİM'de ise tarihi yüksek bir net kar görebiliriz.
Ee, ne zaman açıklayacak? dokuz Mayıs'ta galiba.
dokuz Mayıs'ta BİM gelecek. E, dokuz ya da on Mayıs'ta da Migros'u bekliyoruz.
Ee, gene enflasyonla ilişkili gıda sektörüyle devam edelim.
Evet, orada da yurt içi operasyonlarda enflasyon, yurt dışı operasyonlarda e, kur etkisinin e, olumlu e, katkısını göreceğiz e, operasyonlara. Burada Coca-Cola E, birinci çeyrek aslında çok zayıf olmasına rağmen ciddi bir net kar elde etmesini bekliyoruz. Biraz kur farkı giderinden aslında yukarıdaki operasyonel kar daha az yansıyacak aşağıya ama yine de birinci çeyrek için ciddi kuvvetli bir sonuç var. Anadolu Efes'te ise Ukrayna'daki savaştan kaynaklı bir takım e, zararlar olacak. Onların etkisini göreceğiz birinci çeyrek itibariyle. Yine Ülker'de de kur farkı zararları bu çeyrek devam ediyor. E, onlar hala net zarara maalesef sebep oluyorlar. E, operasyonel tarafta ciddi artışa rağmen.
Anladım. E, dayanıklı tüketimle devam edersek Arçelik sonuçlarını açıkladı. Vestel Vestel Beyaz Eşya'dan bekliyoruz. Arçelik'i bir toparlayıp Vestel'e öngörülerimi söylersek
Tabii. E, Arçelik'te yüzde yüzün üzerinde bir ciro büyümesi vardı. Burada da enflasyon ve kur etkisini gördük. Yurt dışı operasyonlarda da euro bazlı ciddi fiyat artışları vardı. Net kârdaki büyüme biraz daha zayıftı. yüzde yedi civarında. Burada tabii geçen senenin e, karlılığının çok yüksek olması, diğer taraftan da tek seferlik gelirlerin yazılmış olması geçen e, senenin bu çeyreğinde e, o büyümeyi bir miktar sınırladı. Ama yine de e, baktığımız zaman güçlü bir net kar var. Özellikle bir önceki çeyreğe göre büyümeyi e, görebiliyoruz. Hem operasyonel tarafta hem net kar tarafında. Benzer bir durum e, Vesteller için de geçerli olacak aslında. E, net karın e, ciddi şekilde büyüdüğünü göreceğiz ama e, operasyonel taraftaki yani e, satışlar tarafındaki büyümenin bir miktar altında kalacaklar. Çünkü marjlar geçen sene çok yüksekti. Burada bir gerileme var. Yine de yüzde altmışlar civarında hem Vestel'de hem Vestel Beyaz'da net kar artışı bekliyoruz.
aslında güçlü sonuçlar oluyor.
Evet.
E, otomotiv sektöründe Tofaş ve Ford konuşursak,
E, Tofaş ve Ford e, orada da hacimsel olarak hala zayıflık sürüyor. Arz yönlü sıkıntılar tabii devam ediyor. Ancak kur kaynaklı büyümeler burada da söz konusu. Bunun net kâra olumlu yansımaya devam etmesini bekliyoruz. Geçen çeyreğe göre bir miktar zayıflayabilir karlar. Burada tabii sezonsallık etkisi var. Otomobil sektörü dördüncü çeyrekte her zaman daha kuvvetlidir. Birinci çeyrekte de her zaman daha zayıftır. Dolayısıyla çeyreksel olarak bir miktar zayıflık görsek de yıllık olarak artışların sürdüğünü e, göreceğiz otomobil sektörünün her iki şirketinde. E, her ikisi de çarşamba günü sonuçlarını açıklayacaklar. Hem Tofaş hem Ford.
e, bu hafta sonuçlarını açıklayacak bir başka sektör de telekom sektörü galiba. Türk Telekom ve Turkcell için de son olarak beklentilerini alabilir miyiz?
Tabii. Şimdi telekomlar aslında bu çeyrek bizim görece zayıf e, sonuçlar açıklamasını beklediğimiz e, şirketler. E, hem Türk Telekom hem Turkcell aslında fiyatlarını enflasyonla paralel şekilde yükseltiyorlar. Ancak kontratlı satışlar olduğu için, yani burada kontratlı tarifeler bulunduğu için şirketlerde e, bu etkinin zamana yayılarak e, operasyonlara olumlu yansımasını bekliyoruz. Diğer taraftan artan maliyetler, e, özellikle elektrik maliyetleri burada bir miktar Operasyonel karlılığı kısıtlayabilir. Aynı zamanda şirketlerin açık döviz pozisyonları da var. Bunlar da tabii olumsuz etkileniyorlar. Dolayısıyla biz yıllık bazda net karlarda bir miktar düşüş bekliyoruz. Bu sektörde, daha doğrusu teknoloji sektöründe baktığımız bir diğer hisse de Logo. Burada da tabii teknolojik dönüşüm devam ediyor ve fiyat artışları yaşandı ilk çeyrekte. Her ne kadar bir önceki çeyreğe göre sezon biraz daha zayıf olsa da hem Romanya'nın etkisi hem fiyat artışları ve dönüşümle birlikte yüzde altmışlara yakın bir net kar büyümesi de burada bekliyoruz.
Anladım. Türk Telekom ve Turkcell'de net karlar düşebilecekken logoda artmasını bekliyoruz. Çok teşekkürler Evren.
Doğrudur. Ben teşekkür ederim.
Şimdi yanımda Ömer var. Ömer'le birlikte bankacılık sektörüne birlikte bakıyoruz. Ömer hoş geldin. YouTube serimizde seni ilk defa ağırlıyoruz.
Evet, ilk kez katılmış olacağım ben de.
E, istersen bankacılık sektörünün çeyreksel görünümüyle bir toparlama yaparak başlayalım. Daha sonra Garanti zaten rakamlarını açıkladı. Onunla devam ederiz.
Tabii bu çeyrekte aslında genel anlamda bankacılık sektörünün karlılığında ciddi artışlar bekliyoruz. Çeyreklik yüzde ellinin üzerinde, yıllık karşılaştırmada ise yaklaşık toplam dört kata kadar varan net kar, karlılık artışları görmemiz olası.
Dört kata kadar varan.
Baktığımızda kredi mevduat marjları bakımından bankalar arasında kendi aralarında farklılıklar olmakla birlikte birinci çeyrekteki ana tema aslında TÜFE endeksli tahvillerden elde edilecek gelirler bankaların net karında önemli bir yer tutacak bu çeyrek, böyle bekliyoruz. Öyle ki takibimizdeki özel bankaların vergi öncesindeki karlarının yaklaşık yüzde kırk yedisi bu TÜFE endeksli tahvil gelirlerinden oluşacak şeklinde bir tahminimiz var. Öz sermaye karlılıklarına baktığımızda ise geçen geçtiğimiz dönemdeki yüzde yirmi dörtler seviyesinden yüzde otuz dörde on puanlık ciddi bir öz sermaye karlılığı artışları da bekliyoruz.
Bunun altını çizmekte de yarar var. Özellikle on yıllık bononun şu anda yirmi ikiler seviyesinde olduğu, yüzde yirmi ikiler seviyesinde olduğu bir yerde öz sermaye karlılığı aslında on yıllık bononun üzerine çıkmış oldu. yüzde otuz dörtlere gelmiş oldu. Uzun zamandır olmuyordu bu. Ee, bir de Garanti bir sürpriz yaparak aslında biz onu Perşembe günü bekliyorduk finansalların açıklamasını. Ee, dün açıkladı, pazartesi günü. Orada gördüğümüz ana trendler neler oldu?
Evet, Garanti Bankası'nın birinci çeyrek net karı sekiz nokta iki milyar T L geldi. Konsensüs beklentisi yedi nokta sekiz milyar T L idi. Konsensüse paralel bizim beklentimiz yedi nokta iki milyar T L idi. Fakat biz bir milyar T L'lik bir serbest karşılık ayrılacağı varsayımı üzerinden bu tahmini yapmıştık. Dolayısıyla bizim beklentilerimizle de paralel bir sonuç açıklamış oldu. Baktığımızda beklentilere paralel fakat güçlü sonuçlar denebilir diyebiliriz. Orada da yine yıllık bazda çok ciddi yüzde iki yüzü aşan bir net kar artışı söz konusu oldu. Orada da yine Garanti Bankası'nın öz sermaye karlılığı da yüzde otuz dört seviyelerine ulaşmış oldu bu Çeyreklik karla birlikte yıllıklandırılmış baktığımızda.
E, B B V A'nın hisse alım süreci devam ediyor. Şu anda gönüllü pay alım programı devam ediyor. Daha önce on iki nokta iki olarak e, duyurdukları e, pay teklifini on beşe revize ettiler, değil mi? Dolayısıyla aslında garanti hisseleri için bu da bir itici güç olmuş oldu en azından geçtiğimiz iki günde.
Evet. Evet, dün de yukarı yönlü sert hareketi gördük Garanti Bankası özelinde. Bunun süresi de uzatıldı on sekiz Mayıs'a kadar. Bunda yirmi dokuz Nisan'dan on sekiz Mayıs'a kadar iki hafta bir süre uzatımı da geldi. Biz de hedef fiyatımızı da yine bu sabahki değerlendirmemizde yukarı yönlü revize ettik.
Evet, biz de hedef fiyatımızı on dokuz yetmiş altıya çekmiş olduk garantiye, garanti için.
on dokuz yetmiş altıya çektik.
E, bu hafta finansallarını Akbank ve Yapı Kredi'nin açıklamasını bekliyoruz. Bayramdan sonra İş Bankası ve Vakıfbank konuşacağız. E, Akbank ve Yapı Kredi ile başlarsak nasıl bir birinci çeyrek görünüm bekliyoruz?
Tabii Akbank'ta birinci çeyrek net kar beklentimiz yaklaşık yedi buçuk milyar T L seviyesinde. Bu genel bütün bankalarla ilgili olarak TÜFE endeksli tahvil gelirleri Akbank için de önemli olmakla birlikte ek olarak kredi mevduat makasında da bir gelişme görmemiz olası Akbank özelinde. Orada yine güçlü bir karlılık bekliyoruz. Burada da yine Akbank'ta da yüzde otuz dört seviyelerinde bir öz sermaye karlılığı söz konusu olabilir birinci çeyrek itibarıyla. Yapı Kredi Bankası'nda da net kar beklentimiz yaklaşık altı milyar T L seviyesinde. Orada güçlü bir artış bekliyoruz. Çeyreklik yüzde yetmiş civarı bir artış söz konusu olabilir. Orada da yine Yapı Kredi Bankası'nda da öz sermaye karlılığının yüzde otuzu aşmasını bekliyoruz bu çeyrekte.
İş Bankası ve Vakıfbank'ta, İş Bankası'nda özellikle sekiz milyarın üzerinde bir kar e, olabilir. Aynı garanti gibi bir kar açıklayabilir diye tahmin ediyoruz.
Evet, yine ciddi bir kar e, bekliyoruz İş Bankası'nda da. E, Orada da yine e, net faiz marjları tarafında bir gelişme söz konusu olacaktır.
Açılma. Hı hı.
Olması açılma, genişleme bekliyoruz net faiz marjlarında. Bir de biliyorsunuz İş Bankası her çeyrekte iştiraklerinden de ciddi bir katkı elde edebiliyor ve o da İş Bankası'nın diğer bankalara göre güçlü yanlarından bir tanesi diyebiliriz. Yani her çeyrekte bir iştirak katkısı elde ediyor bilançosunda.
Kamu bankaları arasında Vakıfbank'ı takip ediyoruz. Kamu bankaları iki bin yirmi birde aslında çok e, zorlu bir karlılık süreci geçirmişlerdi. Sanki bu çeyrek daha farklı olacak gibi Vakıfbank için tahminlerimizi.
Evet, orada da üç milyar T L Vakıfbank birinci çeyrek tahminimiz üç milyar T L civarında. Orada kredi yeniden fiyatlamalarının devam ettiğini görüyoruz. Ancak bazı da oldukça düşük olduğu için bu biraz tedrici ilerleyen bir süreç olarak görüyoruz. Yine tabii kendi içinde karşılaştırdığımızda çeyreklik ve yıllık karşılaştırmada ciddi net kar artışları görebiliriz.
Geçen sene yedi yüz elli evet, milyondu.
Evet, dolayısıyla üç katına, dört katına hatta çıkması söz konusu olabilir üç milyar T L seviyelerine.
Hı hı.
Ancak Öz sermaye karlılığı olarak bir karşılaştırma yapacak olursak takibimizdeki diğer bankalara göre bir miktar geride kalabilir Vakıfbank.
Tabii Vakıfbank'ın sermayesi yakın zamanda arttı.
Hmm. Sermaye artırımı da oldu. Evet.
Dolayısıyla öz sermaye karlılığı da bir miktar daha aşağıda kalmış oluyor. Çok teşekkürler Ömer.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Birinci çeyrek bilançolar açıklandıkça gene sizlerle birlikte olacağız.